Altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Küçük Kparka çıktı, sinyali çaktı bütün kızlara. Küçük Kparka çıktı, sinyali çaktı bütün kızlara.
Sinyal seçkin, sinyal Kaşarlar sende mi?
Sinyal seçkin, sinyal seçkin, sinyal seçkin o, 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 sinyal seçkin o, o, o.
Sinyal seçkin sinyal seçkin.
Seçkin Bey, niçin sinyal Özcan abimizin ismini kullanıyorsun? Seni kesebilir miyim? Keserim lan seni, sen Özcan
Kaşar tüccarından başladın lan. Sinyal.
Avrat dışarı lan, sinyalına başladın lan. Oğlum sinyal yap, ördek dansı, sinyal yap, ördek dansı.
Sinyal yap, ördek dansı. Sinyal yap, ördek dansı. Yap, yap, yapma limon, yap, yap, yapma limon.
Yap, yapma yap, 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 yap. Oğlum, sen bizim Özcan abimizin ismini nasıl kullanırsın oğlum? Keserim lan seni.
Akıllı ol lan.
Akıllı ol oğlum. Özcan abinin tayfası var burada.
Sinyal yapma lan, sinyal yapma lan.
Merdivenköy tayfa burada oğlum.
Bak bak sinyal yapıyor bak bak.
Sinyal yapma oğlum.
Arkanı sikeyim. <laughs> Hadi oğlum kapat sen de.